Bugüne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi hiçbir zaman, hiçbir şekilde belediye ayrımını yapmamıştır. Hangi partiden olursa olsun belediyelere eşit ve adaletli bir şekilde kaynak tahsis etmiştir. Beldes örneği, tüm belediyelerin altyapı yatırımları için nüfusu on binin altında olan belediyelere kaynak tahsis edilmiştir. Kisecik Belediyemiz de bu kaynağı almıştır. Ancak şunu söyleyeyim, geçmiş dönemlerde olduğu gibi ben A partisindeyim, ben alırım, sen muhalefettesin, sen alamazsın mantığı hiçbir zaman olmamıştır. Maaşı düşük olan, düşük düzeydeki devlet memurlarına aşağı yukarı her yıl yüzde on iki on üç oranında zam yapılırken, ben kendimden örnek vermek istiyorum. Ben müsteşar yardımcısı olarak görev yapıyordum. Her yıl almış olduğum zam miktarı yüzde bir buçuk iki oldu arkadaşlar. Çünkü ben diğer arkadaşlarımızdan, diğer memur arkadaşlarımızdan daha fazla para alıyordum. Burada özellikle gelir dağılımını sağlama yönünde çok önemli atılımlar sağlanmıştır.
Dediler ki eski Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Sabih Kanadoğlu, Cumhurbaşkanlığı seçiminde üç yüz altmış yedi milletvekilinin mecliste hazır olması lazım dedi. Ya dedik, bugüne kadar üç yüz altmış yedi hiç aranmamış. Geçmiş Cumhurbaşkanlarının biri iki yüz kırk dört oyla seçilmiş. Birisi iki yüz elli dört oyla seçilmiş. Hatta Ahmet Necdet Sezer üç yüz otuz oyla seçilmiş. Dolayısıyla bu görüşün anayasal ve hukuki bir dayanağı yok. Ancak rejimi sıkıntıya sokar dedik. Arkasından YÖK Başkanı Sayın Ertuğan Teziç bir açıklama yapmak suretiyle bu üç yüz altmış yedi fikrine destek verdi. Ve arkasından Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları ve gün geldi, Cumhurbaşkanlığı seçimi için mecliste oturum açıldı. Meclisteki oturuma muhalefet partileri katılmadılar. Meclisten kaçtılar. Meclisin yapılan oturumunda üç yüz elli yedi milletvekili Abdullah Gül'e oy verdi. Cumhuriyet tarihinde en fazla oyu Cumhurbaşkanı adayları arasında Abdullah Gül aldı. üç yüz elli yedi oy aldı.